Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandır atmadığım un, o oyuna geçeceğiz. Yani o oyun denmez, uygulamaya geçeceğiz. Struct. Kodlamasız oyun yapma ikinci bölüm. Siz olmadan birlikte ilerleyeceğiz dedik ama cidden like sayımız o videoyu atınca biraz düşük oldu ve ben de bu oyunu geliştirmek zorunda kaldım. Şu an hala geliştirme aşamasında. Eğer oyuna uzaktan bakacaksanız böyle görünüyor. Şurası da var tabi. Orayı ama yapmadım. Orası şimdi yapılmayacak. Ve bu videoda oyunu sürelim, yani oyunu çıkartalım mı tamamen? Onu yorumlara yazın lütfen. Haydi videomuza başlayalım. Oyna. İlk önce burada bir trader'ımız var. Sana istediğim bir şey satabilirim. Fiyatlar ne kadar? Kutsanmış kanat yüz elli puan. Çanta elli puan. Tavşan elli, on. Hemen bakın. Hatamızı gördük. Hemencik düzeltiyoruz. Şöyle. Bu böyle. Bu da şimdi çanta elli puan. Evet, yaptık. Şimdi oynayalım. Bakın burada üstünde de zaten yazıyor. Aa bak bu ne? Yardımcı. Buna yardımcı sis diyebiliriz. Sana istediğim bir şey satabilirim. Fiyatlar ne kadar? Bunları geç. Tavşan on puan. Bu elli beş puan. Buna soru işareti bilim bilinmeyen eş, bilim bilinmeyen eşya diyeceğiz. Hadi diyelim. Şimdi o zaman bunu sileceğiz ve şuraya bilinmeyen sis veya eşya da diyebiliriz. Eşya diyelim biz. Eşya, bilinmeyen eşya elli beş puan. Tamam. Evet. Böyle oldu bence. Şimdi deneyelim.
on puan. Taşiş elli beş puan. elli beş puan. Sis elli puan. Çanta yüz elli puan. Kutsanmış kanat var. Bakın burada da yazıyor. Bilinmeyen eşya elli beş puan. Şimdi ben biraz puan kasacağım ve o zaman yanınıza geleceğim. Puan kasana kadar görüşürüz. Ondan önce bir şey demek istiyorum. Önceki benim önceki oyunda da öyleydi. Bunu önceki oyunda bağlantılı yaptım. Bunun tam tamına üç tane kalbi var. Durun be. Tabii şimdi size bu bölüm ayarları fazla öğretmek istemiyorum. Ekstra can üç. Tam. Şimdi ben puanları kasılacağım. O zamana kadar bay bay. Ve evet, tam gitmedim ama size şunu söylemek istiyorum. Strike'da yeni minik bir güncelleme geldi. Artık canımız aşağıda gözüküyor ve artık koşma tuşuna basmadan sonsuz böyle kilitliye kilitliye gidebiliyoruz. Bu da haberiniz olsun. Puanı kastım. iki yüz puan. Aslında fazla ileri gitmedim. Yani fazla böyle çok fazla ileri gitmedim. Ama puanım duracak mı? Evet, puanım duruyor. yüz elli puan a kutsanmış şeyi alacağım. Kabul diyorum. Ve artık evet almış oluyorum. Bu kanatı evet az önce bir hata oldu. Ve şimdi biraz yüklenmesini bekleyeceğim. Sizi sıkmayacağım. Buraya geçeceğim. Evet. Şimdi devam edelim. Benim puanım gitmiş tabii. Yanlışlıkla oyundan çıkmıştım. Bunlar tabii ki bir işe yaramıyor. Ama yine de buradan trade yapabilirsiniz. Oyunuma böyle bir sistem getirdim. Ve bu arada oyunu yüklediyseniz hemen şuradan bir şöyle yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yüklediyseniz yorumlara yazın ve yazanlara da kalp atacağım.
Evet. Yani trade sistemimiz güzel oldu. Ama şunu fark ettim. Yani bir böyle canavarlardan bir sürü puan çıkıyor. Ve bu puanlar cidden çok abartılı. yüz yüz çıkıyor, elli elli çıkıyor. Ben onar onar çıkmasını istiyordum. Ama onar onar çıkmıyormuş. Bu sorunu da halledir, hallederim. Ve size bugün size bir şey öğretmek istiyorum. Trade sistemini tabii şimdi öğretmeyeceğim. Önceki bölümde burayı öğrenmiştik. Oyun öğre-, oyun önle, öğelerini öğrenmiştik. Ve şimdi neyi öğreneceğiz? Yani oyunun temelini öğrenmiştik. Şimdi neyi öğreneceğiz? Ayarlara geçmedik hala. Ayarlara geçmeyeceğiz. Ama şunu bilin ki, durun bir ya. Ay, yukarıdan bakış varmış. Bu ne? Sil şunu. Oyna. Oo, çok güzel. Sinematik görüş. Bu arada bununla çok fazla sinema filmi gibi çekilir ha. Neyse. Daha fazla işimiz var bizim. Aksatmadan geçelim. Evet. Oyunda şöyle bir şey öğrendim. Oyunda ilerlemek için bir size puan lazım. Tabii bunu ben önceden biliyordum. Ama size şimdi ilerlemeyi öğreteceğim. İlerleme, aslında ilerlemeyi ayarlardan sonra yapacaktım. Yani kodlama değil, ayarlar, oyuncunun ayarları, şunu yap, şu şöyle, bu böyle. Onu gösterecektim. Çünkü onu göstermeden bunu anlayamazsınız. Aslında şu an göstermek istemiyorum. Size minik bir şey öğreteceğim. Çok küçücük bir şey. Karakterimize tıklıyoruz. Zeka diyoruz ve burada bütün davranışlarını bize gösteriyor. Karakterle ilerleyeceğiz bu bölüm. Diğer bölüm ise ayarlara geçeceğiz. Ayarlardan sonra her şey size çok güzel gelecek. Buradan varsayılan davranış. Tek bir yerde durur ve hareket etmez. Oyuncuyu takip eder ve savunur. Haritanın etrafında rastgele dolaşır. Daima düşmanlarından kaçar ve daima düşmanları bulur ve onları saldırır emirleri var. Karakterin zekası, ama karakteri biz yönettiğimiz için zekayı yapmayacağız. Ve video bitmeden önce size bir şey göstermek istiyorum.
Haritamız bu şekilde. Şimdi çok güzel bir yerde videoyu bitireceğim. O zaman o yere geçelim. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve aslında şimdilik bu kadar olmasın. Sizinle birlikte son bir şey yapmak istiyorum. Şu an son bir şey yapmak istiyorum. Çıkacağım. Ve burada büyük bir yol var. Şuraya bir taret yerleştireceğim. Veya bir şey yerleştireceğim. Sonra bu videoyu bitireceğim. Dekorasyon açısı olsun diye tabii ekleyeceğim bunu. Şimdi ne eklesem? Şunu eklesem olur mu acaba ya? Durun bir. Ha bak, taret. İşte benim aklımda da bu vardı. Şu tareti şuraya ekleyeceğim. Seni bizim takımdan yapmak istemiyorum. Turuncu takım. Sağlık puanı yüz. Ekstra can yok. Saldırı gücü olmuş. Tamam tamam. İyi. Neyse. Şimdi sizi videoyu bitireceğim yerde bitirebilirim. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. altı veya yedi like gelince bu tarz videoların devamı gelecek. Ve burada devam edecek yazıyor. Burada ise bize hikayeyi anlatıyor. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.